Bu top değil çünkü.
<laughs> Atsana bir, çok merak ettim. Balon değil mi?
Balon o.
Yok abi bu. Aa.
Orada bir tane daha var.
Bu ne oğlum? Tamam yani sizin takım 100, benim takım 100. Ekstra son. Winner. Winner team alıyorum, oraya gidiyorum.
L2 kare.
Şu formanın güzelliğine bak be.
Bulun, takip edin şöyle. L2 kare. Bulurum.
Bulur. Bu kanalı takip edin abi. Bu adam sizi bulur. İçin ya.
Geldim. Tek. Sakin ayağa.
Abi öyle konuş.
Arkam var. Sakin. Sakin. Geldim gel. Hey hey hey.
Önünde.
Bravo Demir.
Güzel, devam.
Yaşar dakika bir gol ya.
Tek tek sakin.
Gel. Gel.
Demir.
Kapat önünü.
Yürü dön.
Bravo, sakin, sakin, sakin. Arka. Bravo. Tekrar, Demir, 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 devam, Demir. Harika.
Tamam, tamam, bırakma.
Tamam. Tekrar sakin. Gel, sakin.
Oradasın.
Demir, aynen Demir.
Yanaş kanka, top al.
Gel gel.
Kapattım.
Ahmet gel Ahmet.
Lan Yaşar.
Yanaş.
Pardon, bırak desene abi.
Yan var.
Yürü yürü.
Yakınım. Bravo.
And it's the football. That's the football.
İnşallah.
Devam ya.
Bravo. Konuş konuş.
Bravo be.
Sakin.
Sakin kapalı. Ahmet bırakma onu.
Gel gel gel.
Devam.
Gel gel hemen.
Takip et.
Geldi.
Güzel. Bravo bravo iyi top. Sakin.
Ver git, ver git. Ha? Aferin. Bravo.
Çok iyi be. Arkamda geldi, arkamda.
Gel gel Ahmet. Ortaya gel.
Arkam bende devam et. Sağım bende devam et.
Tamam sen de sakin.
Geldi.
Bravo Güneş. Güneş gel.
Bravo Kuzey.
Ahmet yorma kendini. Adam olarak koru. Devam et.
Vay be.
Sakin. Dene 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 dene. Hey hey.
Bak orayı kapat.
Sakin. Yerden. Gel.
Bravo. Ağırlaşma. Ahmet en aç güneş öne git. Şöyle bir konuşarak oynayın. Bir daha. Bravo Ahmet.
Hadi be. Bravo. Sabir boş. Sakin. Orta iki. Yaşar tamam. Orta orta orta. No, yakın var, yakın var.
Ortayı kapat Ahmet.
Orta.
Bravo be.
Basın bir, basın bir. Bravo. Bravo. Bravo Güneş.
Önümde kal abi.
Yakın var, yakın var. Geldim bir. Abi araya kaçtım. Sol bir ol, sol bir ol. Bravo Demir. Sen de Mehmet abi.
Ahmet sen at.
Bravo Mehmet abi. Hey hey hey.
Ahmet gir içeri gir. Bravo.
Ortam var. Sol bir, sakin. Yakınım var.
Geldi.
Orayı bırakma, alırsın Ahmet.
Gökay. Bitir be. Olur olur, güzel ya.
Çektin mi?
<laughs> İstiyorsan ortada ben oynayayım.
Güneş ileride kal kanka.
Yaşar.
Bravo.
Burada ya. Ay maşallah.
Bravo. Fark altı. Bravo fark yeri.
Yaşar. Bravo. Ay maşallah, çok güzel gol be. Geldi.
Siktir be.
Çektin.
Bravo.
Sola bak, sağa sola.
Bravo.
Bitirdim be. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay. Al.
Hop. Sen de var ya Mert Hakan'a benziyorsun. Vallahi bak. Vallahi Mert Hakan'a. Bravo Demir.
Uzaktan be bir tane. Suf. <laughs>
Sefer koşamadım. Kal abi orada kal. Yetişemedim yok. Koşamadım.
Sen de. Uf be. Jeneriktik be.
Ulan 3'e 1 geldiniz lan. Abi direkt gelmeyin şöyle pas yapar zaten.
Buradayım. Abi sen bizi sevmiyor olabilir misin acaba Mert abi? Ha?
Hangi takıma gidersen gidip şut çeken adam aynı ya.
<laughs> Yana sağlık.
L2 kare.
<laughs> Şu hale bak lan.
Yandım oğlum ya.
Hepsi çıkardı.